Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Buradan takipçilerime selam olsun. Beni takip edenlere. Arkadaşlar, börek yapacağız hazır yufkadan. Önce bir sosumuzu yapalım. Bir çay bardağı sütümüz var arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağ. 3 yemek kaşığı yoğurt. Bir adet yumurta. Bir paket kabartma tozu. Arkadaşlar, burada da peynirimiz var. Ezine peyniri. Ya ezine peyniri şart değil arkadaşlar. Kaşarla lor peyniri de koyabilirsiniz. Sade beyaz peynirle de yapabilirsiniz. Burada da maydanozumuz var. Bir tutam arkadaşlar doğradım. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi yufkalarımızı alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yufkamızı serdik. Şimdi bu hazırladığımız sostan her yerine gezdireceğiz arkadaşlar. Sosumuzu 3'e böleceğiz. 3 tane yufkamız var. Her yerine gelecek şekilde. Peynirler erir içinde. Ezine peyniri erir. Fazla da küçültmedim.
Evet, şimdi diğer yufkamızı serelim üzerine. Çok lezzetli bir börek olacak arkadaşlar. Evet. Diğer yufkamızı da serelim. Yufkaların ikisi küçük çıktı, biri büyük çıktı. Neyse bakalım olsun. Kalan sosumuzu da bunun üzerine ilave edelim. Evet arkadaşlar. Yufkalarımızın soslarını yaptık. Şimdi böyle yavaş yavaş saracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yufkamızı kestik ortadan. Şimdi böyle iki parmak kalınlığında evet. Böyle keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böreğimizi kestik. Tepsimizi aldık. Şimdi üzerlerine yoğurt, yumurtanın sarısı her yerine gelecek şekilde sürelim arkadaşlar. Bugün yufkam güzel çıkmadı arkadaşlar. Kimi büyük kimi küçük çıktı.
Böyle yanlarına da sürelim, kızarsın güzelce. Evet arkadaşlar, şimdi ısınmış fırınımıza gönderiyoruz. 180 dereceye aldık. Alt üst güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Güzel güzel kızardılar. Alt üst. Peynirler eridi, dışına çıktı. Gerçekten de çok güzel olmuş. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Peynirler içerisinde sünmüş. Arkadaşlar, deneyip yorumlara yazarsanız sevinirim. Hazır yufkadan yaptık. Yani herkesin yapabileceği bir şey. İçine de peynir koyabilirsiniz, kaşar, istediğiniz şeyi koyabilirsiniz, patates, istediğiniz şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim. Benim kanalım yeni arkadaşlar. Yardımcı olursanız sevinirim. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.